Bin puan için. Araba için.
Evet.
Sizin için.
Evet.
Aileniz için. Kaç
Kilo
kilo
kaldırabilir.
Kaldırabilirim.
halter kaldırabilir?
yedi kiloyla başlayalım.
Kaç?
yedi. yedi. Ya yanlış bir şey mi söyledim?
Ee, peki yedi kiloyu neresiyle kaldıracak?
yedi kilo çok mu?
yedi kiloyu dördü bir araya gelse kaldıramaz, söyleyeyim.
Ya inanma ya.
Gerçekten mi? Eğlendik tamam.
Biz bunu
Vallahi.
Ya.
üç yüz gramla başlayalım.
Ama yedi kilo ya. O zaman altı.
altı.
Ha, ne yapayım?
Meltem.
yirmi.
yirmi.
Aa, ben çok söylediğimi sandım. Niye o zaman? yirmi dedi.
Spor yapmadığı belli oluyor.
Sevgili Özge.
Biliyor aslında ya.
Yani Meltem'in iddiasına göre az kalabilir ama altı kilo belki Erdem'e fazla gelecek.
Çalıştık ya.
Ya o ay hani bir tepki alınca.
Belki onu dört, belki iki söylemekte fayda vardı.
Anladım.
Bilmiyorum, göreceğiz.
Hadi aşkım. Hadi bir tanem. Hadi aşkım.
Ne? Hadi ya. Hadi bitti, kaldır. Hadi kaldır kaldır kaldır. Kaldır hadi. yirmi dört. Nefes al.